Oo, bekarlık halısı bu odaya yayılmış.
<laughs> Fark ettiniz, evet.
He?
Evet.
Evet, İka zamanında burayı yakmıştı arkadaşlar. Bakın ütü koymuş buraya. Allah Allah. Hiç halı ütülenir mi?
<laughs> Ya ben ona yıkamaya gönderdim de ondan dolayı Ediz halısız olmaz çünkü emekliyor ya.
Tamam. Pasta düşen halıyı götürmemişsin ya asıl.
Ben temizledim.
He, kalmadı mı?
Aha.
Tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Evet, bambaşka bir video karşınızdayız. Ramazan çok az kaldı. Evet arkadaşlar, bir önceki video eşim bana çok büyük, yani hakikaten en büyük sürpriz yaptı. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Acaba sürpriz ne? Evet arkadaşlar, bu video yukarı link var. Siz tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet, Ramazan çok az kaldı. Bizim Endonezya'da bir adet var Jawa Adası'nda. Yani Ramazan gelmeden insanlar böyle banyo yapıyor, herkesi böyle. Evet evet.
Allah Allah.
Kaç kere böyle?
Evet, banyo insan her zaman yapar ki zaten.
Yani yapar ama farklı bir banyo, biliyorum, unuttum ben asıl böyle.
Farklı banyo. Hamam gibi mi acaba?
Yani ne bileyim, yani ben unutmuşum. Orada bir temizliyor.
Evet, İka 3 yılda unutmuş. 3 yıl Türkiye'de yaşadığı için <laughs> unutmuş.
<laughs> Zaten ben orada da çok adet falan böyle çok takip etmiyorum yani.
Tamam, biz şimdi bugün Ediz'i tıraş edeceğiz. Baksana saçlara bak, dağınık dağınık.
Evet. Çok da hani.
Bir yıl önce yoktu ki bu çocuk dünyada. Saçları da yeni yeni çıkıyor.
Evet.
Yeni yeni dünya görüyor, değil mi?
Evet.
Keselim bakalım, başarabileceğim mi acaba?
Hadi sen kes bakalım.
Acaba başarabileceğim mi?
Ben pijamı da alayım, tamam mı?
Başaramazsam da hemen kuaföre gidelim.
Tıraş götürelim.
<laughs> En azından deney bir aşağısı.
Tamam,
Aslında uyurken yapacaktık değil mi?
ben kucağımla koyarım.
Ama düşündük sonra uyurken korkar falan.
Uykuya uyanır yani.
Doğru.
Ben kucağımla alayım, sen yap, tamam mı?
Tamam.
Evet, Ediz hazır arkadaşlar. Beni orada.
Annesi saç bezini de yaymış.
Evet, ben nasıl çekecek Enes? Ben böyle kucağımda ki Ediz.
Aa, ben iki elim olduğunu unuttum ya. Ne olacak şimdi?
Ya. Hadi çek bakalım.
Sıkıntı yok.
Bismillah.
Bizde. Hemen başlayalım.
Hadi başla.
Bak şimdi bak. Nasıl arkasına bakacak şimdi. Dur, önce düzenli. Yanlardan başlayalım. Arka, en son üst, tamam mı? Ha.
Tamam. <laughs> Nasıl böyle oluyor bak.
Çünkü kuaförler de öyle yapıyor genelde.
<laughs> Horoz gibisin dedin ya.
<laughs>
Hadi çek bakalım.
Anam anam anam.
Aa, seviyor.
Aa, hoşuna mı gidiyor? Bence bunun uykusu gelir ya.
Evet.
Ha? Ama tam kesmiyor sanki ya.
Keser mi? Altında yukarıda, altında yukarıda. Hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor mu?
Geliyor bak.
Aa, doğru değil mi? Ses çıkarmıyor. Acıyor mu ki acaba?
Yok be. Sen böyle yaparken acıyor mu?
Dur. Yo, acımıyor da bebek ya, ne bileyim.
Yavaş yavaş, hassas ya. Altından yukarı bak.
Anam maşallah ya, ben sandım böyle ağlar, şey duramaz.
Uykusu gelecek. Maşallah
Abo.
Seviyorlar. <laughs>
Aa baksana kafası hep darbe darbe oldu. Kötü duruyor.
Bakayım.
Şimdi kuaför gibi yapamıyoruz ya.
Vallahi Enes.
Sen göremiyorsun değil mi? <laughs> Bak ben görüyorum, sen göremiyorsun. Ulan var ya oğlunun ilk tıraşını göremiyorsun ya.
Ama Edis'in saç.
Bak ben görüyorum buradan.
Ay. Bak
Hemen önümde sanki ben tıraş yapıyormuşum gibi.
Edis'in saçları sanki siyah değil Enes yani. Bak siyah değil bu.
Endonezya rengi galiba.
Bak. Koyu kahverengi.
Gördün mü bak.
Senin gibi.
Ana çok hoşuna gitti galiba bu bebeğin.
Evet. Bak.
Şöyle ha, Ramazan'a yakışıklı girsin ya.
Evet.
Çocuk yavuşuklu olsun. Herkes oluyor tıraş. Ediz niye olmasın? Ama şey makine tam tutmuyor. Bu düzeltme makinesi ya. <laughs> Bu ne lan? Sen tut ben keseyim. Tut saçını uzat böyle. Ha, tut öyle.
Aa! <laughs>
Oo. Annesi bir gelecek. Bunun diyecek değişmiş bu.
Ya bir şey olmaz. Ya böyle olmaz ya.
Bak ne güzel kestik.
Kuaför yapar bu. Bu çok kötü olurdu.
Bu çocuk güzel bir tıraş yapsın kuaför.
Tamam. Hadi.
Tamam mı? Ha. Onu benim gittim kuaföre götüreceğim.
Hadi önce ben şimdi bunu makine vurayım önce.
Sevdi bu, hoşuna gitti ha.
Evet, hoşuna gitti senin gibi.
Vallahi var ya biraz daha şey yapsa, ben biliyor musun?
Uyuyacak.
Küçükken hep uykum geliyordu öyle.
<laughs> Evet.
Kuaför yapıyordu. Hatta böyle kafam böyle yana eğiliyordu, hemen düzelttiriyordu böyle kafayı.
<laughs> Hadi sen uyuyacak sanki.
Küçükken çok uykum geliyordu.
Tamam hadi.
Aynen. Hadi gidelim.
Sen spordan geldin mi?
Yok gelmedim daha, oradayım hala.
Anlamadım.
Ters oldu galiba ayakkabı.
Bir şey olmaz hadi.
Bir şey olmaz ha. Evet şimdi hazırız, gidiyoruz. Bu arada bakın arkadaşlar, İka ayakkabı etiketle giymeyi çok seviyor. Her zaman öyle giyer.
<laughs> Enes bu açılmıyor bu. Adı ne o? Gümüş yani aslında.
Doğru gördüm. Bıçakla kesmeye çalıştı.
Bıçakla kesin.
Ona rağmen kesemedi.
<laughs> Nasıl?
Satır lazım sana. Ben hemen eve satır alayım, tamam mı kardeşim? Satır biliyor musun sen?
Ben çok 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 utanıyorum yani.
Satır, satır başı, paragraf, mısra, dize, bent, beyit.
Yani hadi açsana bak.
Ha?
Açamıyorum ki nasıl açıyorum böyle.
Tamam bir şey olmaz artık, çektim kamerayı. Rezil oldun artık, yürü. <laughs> Bak Ediz bir de tıraş olacak ya.
<laughs>
Kuaför olacak o zaman büyüyünce, değil mi?
Ya. Ya öyle değil ya.
Niye öyle değil canım?
Yok be.
Tıraş eder bizi. Ayakkabıları ters giymiş. Baksana şuna bak.
Bir şey olmaz.
Dışa doğru bakıyor.
Bir şey olmaz ya.
Anam kız gibi örük var ya burada lan.
<laughs> Yeşil oluyor bak.
E tabi canım, bahar geliyor artık.
Bahar geliyor. Aa, ne güzel.
Evet. Ama inanılmaz bir rüzgar var ya şu an. Baksana şu aşağı.
Evet dışarıda çok.
Abo. Şu göl kenarındaki dalgalara baksana. Nasıl hızlı.
Aa, çok rüzgarlı çünkü yani.
Aynen bayağı hızlı ilerliyor. Bak ne kadar güzel masmavi bir göl. Gördün mü? Buralardan gidersek özleyeceğiz buralara. Oo. Dalgalı ya. Dalgalar daha da bir koyu mavi göstermiş.
Evet.
Her türlü renge giren bir Van Gölü görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şu an kendi doğal renginde.
Mavi.
İsa diyordu ya, tarçın renginde diyordu. <laughs> Nereden buldun onu ya arkadaş?
<laughs> O tarçın rengi doğru değil Enes.
Allah Allah. Çamur rengi diyoruz biz ona genelde de.
Değil.
Dedim neyse sonra. Dedim bozmayayım adamı, hadi neyse dedim. Evet, karşıda Süphan Dağı'nın silüeti gözüküyor. Evet, selamünaleyküm abi. Nasılsın Yemen abi, iyi misin?
Aleykümselam. İyiyim Enes Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız?
Vallahi iyi, vallahi hamdolsun abi. Sen de iyisin.
Ne var ne yok?
Aynen, devam Allah abi ya.
Çocuğu tıraşa getirmişsin.
Ha, aynen Ediz'i getirdik ya.
Ediz hoş geldin Ediz.
Senelerdir sana geliyorduk, bir de oğlanı da başlatalım dedik.
Nasip böyle abi.
<laughs> Aynen aynen.
Önce babasını tıraş ettik, sonra çocuğunu.
Aynen. Bir kadar düzeltiyor böyle. Dışarısı bayağı bir rüzgarlı, ondan
Çok rüzgarlı ya.
Aynen öyle.
iyi sardı. Tamam mı? İyi de oturtmayacağım, orada oturmaz mı?
Şimdi çocuğu ne yapacağız biliyorsun yenge hanım?
Böyle mi tıraş edeceğim?
Bu şekilde tıraş yapmayalım. Direkt oturtturalım. Ve hatta Enes Hocam siz alın kucağınıza, o şekilde tıraş edelim.
Ha? Ha, öyle mi yapalım?
Aha, öyle yapalım. Bu şekilde yaparsak da yenge hanımın komple üstü kıl olur.
Tamam.
Ha, tamam.
Aha.
Oturtalım burayı ha.
Sen otur.
Çıkar montunu bence.
Çekimi yenge hanım yapabilir mi?
Tamam olur ha, yapar ya.
Ben yapayım.
Tamam, o yapsın.
Bak anne burada bak. Ha?
Aferin sana.
Tamam, anneyi görünce biraz şimdi durdu, durakladı.
Aferin Ediz.
Evet. Abi evde yaptım ben, sevdi galiba, biliyor musun?
Evet, tıraş. Tamam.
Böyle şey yaptı. Hoşuna gitti yani sanki.
Oo.
Tamam, tıraşını güzelce yapalım.
Evet, biraz Ediz kıllandı böyle gerçi ama.
Ay.
Yemen abi biliyor musun? Aynı spor salonuna gidiyoruz biz.
Aa, ciddi mi?
He evet.
Aa.
Ben Erdiş'e geldiğimde ilk nasıl tanıştım? Bayağı bir kuaför gezdim.
Nasıl?
Ulan dedim, bir herkes okul tıraşı yaptı. Bir isteğim tıraşı yapamadı. Bir Ediz Yemen abiye gittim, o yaptı. Ondan sonra sürekli ona geldim. 4-5 senedir değil mi abi?
Aynen öyle hocam, hoş geldin, sefa geldin.
He. Tabi burası 3. dükkan benim gördüğüm. Daha önce başka yerdeydi.
Aynen öyle.
Ondan önce de caminin yakınlarında bir yerde.
Üçüncü
Aynen.
He.
önceki.
Enes Hoca soğusun.
Ediz.
Ediz.
Hadi dur bakayım, dur bakayım aferin.
<laughs> Evet, hayatında ilk kez tıraş oluyor bu çocuk.
Evet.
Oh, yakışıklı olacak benim oğlum ya. İzler de gider mi abi buradakiler?
İnşallah gidecek hocam.
Ha, inşallah.
Makasla kesmişsin herhalde.
Yok yok. Böyle normal bıyık düzeltme makinesi var ya.
Makineyle mi? He.
Onunla <laughs> kesmeye çalıştım.
Nasıl onunla kestin hocam ya?
<laughs> Ha?
Ağzına gitmesin bari ağzına.
Yok yok gitmez. Bak orada ben şey var. Sarpak var.
Mendil var mı?
Bak buyurun. Gelsene buraya kızım. Gel kardeşini konuştur gel.
Ediz. Sayan.
Sen istersen şey yapsın böyle şey abi duralım bir. Annesi öyle biraz rahatlatsın.
Tamam.
Bak anne burada bak. Anne burada bak.
Ediz.
Gördün mü?
Annesi.
Aslında İka bak, saçların üstü kalsa mı daha güzel acaba ya?
Ama o eksat yani ya.
Böyle de yakışıklı duruyor bak.
Bence hepsi olur yani.
Hepsini keselim, bütün kökler gür çıksın değil mi?
Evet doğru. Kısmı yapar ondan dolayı.
Yemen abi gördü diye mi alıyor acaba?
Ha.
Yoksa saçıyla Kesiyor diye mi?
Ya daha önce sen yaptın olmadı yani.
Ha, ben yaptım ama yine rahatsız oluyordu.
Sen yaptığın zaman ağladı mı?
Ağlamadı da böyle yine biraz çekindi oluyordu yine.
Hı. Şimdi mızmızlanıyordu. Hem saçıyla ilgileniyordu şimdi.
<laughs> Doğru. Adana.
Adanın gözleri bana benziyor, evet. Ediz de maşallah aynı sana benziyor hocam. <laughs>
Yok ya, İka'ya benziyordur. <laughs> Bana çok benzetmiyorlar. Genelde İka'ya benzetiyor. Burun yapısı falan.
Evet.
Allah bağışlasın. Allah hayırlı evlat etsin inşallah.
Amin abi.
Ediz.
Cümlemizinkinin hayırlı günlerini göstersin.
Aferin sana Ediz.
Oh.
Bak bak bak, ablanın da saçlarını keseceğim şimdi.
Heh. Şimdi biraz da sakinleşti bak. Seni
Evet.
Aferin sana.
gördü ya da.
Hı.
Seni sevdi bak.
Bak.
Konuşamıyor ama bakışlarını seviyor bak.
Ada.
<laughs>
<laughs> Ha? Ada ablası sen de onu konuştu bakayım.
Maşallah.
Bak Ediz tıraş oluyor. Yakışıklı oluyor.
Heh. Söyle bakalım.
Bak.
Hmm.
Ediz'e bir şey söyle bakalım. Ne söylemek istersin?
Hı?
He? Söyle bakalım.
Son
<laughs>
Saatler olsun de. <laughs>
Ada söylesene saatler olsun Ediz.
Eder ya. Yavaş yavaş alışacak. <laughs>
Ada bir de ikinci sınıfa gidiyor biliyor musun hocam?
Öyle mi?
Hı hı.
Oo maşallah.
Aa, maşallah.
Nasıl dersleri?
Dersleri iyi, dün öğretmeniyle konuştum mu?
Oo ne güzel.
Hoşuna gitti Ediz öyle bak. <laughs>
Makasla tıraş etmek hoşuna gitti. Demek ki çocuk makasdan değil makineden rahatsız oluyormuş.
Aa doğru. Makineden işkillenmiş.
Aa, rahatsız olabilir.
Abi biz de hemen suçu Yemen abi attık ya.
Aynen öyle.
Hiç öyle şey olur mu?
Olmaz olmaz.
Allah Allah.
Makineden doğru. Ediz.
Ya bak kaymakam bile Yemen abiye geliyor tıraşa, biliyor musun?
Ciddi mi?
Tabii canım.
Aa.
Yemen abi şey bayağı yeteneklidir yani kuaförlükte.
Bak, bak. Bak, bak.
Allah razı olsun hocam.
Ya şuraya bayağı bir sağlam darbe vurmuşum.
Aynen öyle.
<laughs> Önlere aynen.
Ediz böyle bir yüzünü silelim sana.
Ya ben dedim yapar herhalde, makine sonuçta keser.
Hı hı.
Herhalde öyle düşündüm. O da olmayınca
Ve yapacak bir şey yok artık o zaman.
dedik artık Yemen abi telafi eder.
Efendim kızım.
Islanca daha kolay mı acaba?
Ne? Ne? Ne?
De, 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 de.
Hop.
Şey yapsın, uykusu bile gelir bunun.
Hı.
Evet.
Benim çünkü küçükken hep uykum geliyordu abi, biliyor musun? Böyle tıraşta böyle makine vuruyor hafiften.
Tıraşta mı? Tıraş edip.
Ben uyuyordum, kafa yana doğru gidiyordu, düzeltiyordu böyle.
Ediz.
<laughs> Ay, nasıl bir şey oldu bu ya böyle? Anam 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 ne yakışıklı oldu böyle ya. Oo evet, tıraş yaparken arkadaşlar biraz durmadı. Makineyi falan garipsedi. Ondan dolayı gerçi Ada biraz sakinleştirdi onu, değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Oo.
Bunu da bırak oraya.
Şimdi bunun saçları böyle gür çıkacak, anladın mı?
Burada ne demek Enes?
Yani daha canlı böyle çıkacak, ha, daha sık çıkacak böyle.
Ya daha sık çıkacak, daha canlı çıkacak. Küçük çocukların yeni...
Ne zaman tavsiye ediyoruz abi genelde böyle?
Hocam şimdi yeni doğan çocukların 6 aydan itibaren saçlarını bu şekilde sıfıra vurmak mı daha mantıklı?
Ha, biz geç kaldık mı o zaman?
Yani fazla geç kalmış sayılmazsınız.
Ha, iyi.
Sizin için de tecrübe oldu. Saatleri olsun.
Aynen aynen. Ben de evde tıraş yapma denemiş oldum işte. <laughs> <laughs> Allah razı olsun abi.
Allah size bağışlasın inşallah.
Baba Ediz'in bak.
Cümlemizinkinin hayırlı günlerini göstersin inşallah.
Baba Ediz'in peçeteyi parçalıyor.
Amin inşallah. Allah hayırlı evlat etsin inşallah.
Amin inşallah abi cümlemizin.
Nice tıraşlar olur inşallah.
Amin inşallah.
Saatleri olsun.
Bu arada arkadaşlar Erciş'te yaşıyorsanız bakın Yemen abiye gelebilirsiniz tıraşa.
Bekleriz.
Neredeydi abi? Kaymakamlığın tam
Hayır.
Karşısı.
karşısı.
Evet.
Tam karşı arasında böyle. Bulabilirsiniz. Zaten kime sorsanız söyler yani.
Öyle. Aynen öyle.
He. Heh, gel bir de aynadan bakalım şöyle. Heh. Bak şöyle ha.
Ediz bak kendine.
Oo.
Yüzünü sakladı yüzünü.
<laughs> Kaşınıyor değil mi biraz yüzü?
Kaşınıyor. Evet.
Banyo yaparsa geçer.
Evet. Hadi hemen banyo yaptıralım hadi.
Sen şey evde sıcak bir banyo yaptıracağım ha, değil mi?
Evet.
E tamam hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Banyo yapalım hadi.
Aa, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Saatleri olsun.
Abi çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Eline emeğine sağlık.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Hayırlı günler. Hoş geldiniz.
Sağ olasın abi, eyvallah. Evet arkadaşlar eve geldik.
Evet, Enes uyuyordu.
Valla Yemen abi zorladım. Bayağı bir zorladım. <laughs> Para almadı. Allah hayırlı müşteriler versin diyelim. Evet Ediz böyle bir şey oldu arkadaşlar.
Amin.
Çok garip geldi bize ya şimdi. <laughs> Keltoş oldu lan bu çocuk.
<laughs> Kocaman kafa.
Kafası büyük gözüküyor.
Evet.
Eyvah, ne olacak şimdi?
Saniye.
Hala rahatsız mı acaba? Ama kafasının arkasında kırmızı bir şey var, o ne?
Bilmiyorum. Doğum lekesi.
Sanki bayağıdır var. O da mı doğum lekesi?
Evet, gider.
Kırmızı doğum lekesi de mi oluyor öyle?
Evet.
Allah Allah. E tamam hadi, rahat durmuyor galiba. Banyo yapalım hadi.
Evet, yaptırayım hadi.
Hadi bakalım banyo yapsın hadi. Oo, Ediz şimdi ilk tıraş banyosunu olacak.
Evet.
Vay be.
Çok önemli.
Suyla buluşacağı için çok heyecanlı görünüyor. Anam bunun kafası çok acayip oldu ya böyle.
Evet.
Anam bunun kafası aynı sen.
Yok be, nasıl?
Evet. Neden kulak şey tıkadın? Enfeksiyon var diye mi kulakta?
Yok, doktor dedi su girmesin içinde. Banyo yaparsın ama su girmesin içinde, öyle dedi.
Ha.
Oradan dolayı.
İyi bakalım. Oo, ne parlak olmuş lan bu çocuk.
Evet, rahatladı yani.
Ana bak gözümü alıyor artık, kafasına bakarken benim güneş gözlüğü takmam lazım. <laughs> Ah, baksana.
Ah. Ah. <laughs>
Ana İka kafa tipinin bu kadar sana benzediğini bilmiyordum ya.
Ciddi misin sen ya?
He. Hay Allah ya.
Vallahi.
O ne bak, pantolon baby yalıyor galiba, emiyor.
Yuvarlak değil mi?
Pantolon baby miydi o?
<laughs> Bebek baby.
Ne bileyim, pantolon gibi ya.
Evet arkadaşlar, banyo oldu. Çok rahatladı Ediz.
Oo, saatler olsun benim oğlum, ne temiz oldu şimdi be.
Çok şükür. İnşallah sonra güzel çıkacak yani.
Anne o zaman şok olacak. Aa, videoda hep gördük saçı uzundu, birden beni görünce sevinçten saçlar dökülmüş diyecek.
Evet. Oo, böyle evet.
Bir de baksana ika tavan dökülüyor ya. Bak aa şimdi düştü ha şu, bak gördün mü?
Yok artık.
Yukarıda arkadaşlar güneş sisteminde bir sıkıntı olmuş. Böyle sızma meydana gelmiş. Bak biraz da burada var.
Sızırıyor yani sanki.
Biraz da burada başlamış. Geçen çünkü hiç yoktu.
Ben geçen anlattım ya, 200 sene önce de ben bu plakayı zaten o yüzden taktırdım. 200 sene önce böyle nasıl içerileri su dolmuş böyle halı falan her yer ıslanmış, su basmış her yer.
Oo. Çok kötü zaman.
Geldim temizledim. Şimdi kapıcıya, site yönetimine falan söyledim. Herhalde yukarıdan suyu kesmişler artık. Gelmez bak bu beyazlıklar hep tavandan dökülmüş işte.
İnşallah yani. Ciddi misin?
Ha.
Arkadaşlar çok şükür. Ediz tıraş oldu. Bir de biraz sonra da annem gelecek oraya. Orada çok olacak ya.
Biraz sonra kaç bir iki saat sonra değil mi hemen?
Yani o değil de. Birkaç gün sonra işte.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, bu videodan sonra biz artık Endonezya su alışveriş çıkacağız. Yani ben bakacağım neler neler var burada.
Tabii annene şöyle güzel bir hazırlık yapalım ya.
Tabii ki.
Böyle ne istiyorsa alalım anneme, ne istiyorsa, ne gerekiyorsa yani sen daha iyi bilirsin, alalım yani marketten.
<clears throat> Evet. En önemli pirinç o. Bol bol alalım.
Tamam, pirinç çok alacağım ben ha.
<laughs>
Hatta bak bir kamyon getireyim, evin önüne döksünler böyle.
Yok be. Ama burada her tüm pirinçleri ithalat ki burada pirinç arası yok ya.
Var.
Nerede var?
Var.
Yok.
Çorum'da vardı ya, Samsun'da var, Karadeniz'de var.
Ciddi misin?
Tabii.
Pirinç arası.
Pirinç yetişiyor Türkiye'de. Ya Osmancık Osmancık diyorsun ya işte.
Aa,
Orada yetişiyor orada.
öyle mi?
Evet.
Aa, ilk kez duydum yani.
Evet, ika şu an kısa süreli hafıza kaybı geçiriyor olabilir. Çünkü bildiği şeyi hatırlamıyor şu an. <laughs>
Yok be. Ben
Ya Çorum'dan geçmedik mi Osmancık pirinci, her yerde pirinci. E tamam işte.
evet. Evet, Osmancık.
Onlar ithal mi geliyor?
Vallahi bilmiyorum da arkadaşlar. Sandım ama burada Hindistan cevizi ağaç yok, tamam.
Evet, bir de ilk sahur, ilk iftar videosu da gelecek.
Evet. Evet, inşallah sonra da annemle beraber gelecek yani. Evet arkadaşlar. Bu videodan sonra çok güzel video geliyor. Ondan dolayı siz takip edin. Tamam mı? Olur mu? Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Assalamualaikum. Arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video isterseniz abone olun. Tamam mı?